Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz sözcükte anlam ilişkileri. Eş anlamlı sözcükler, zıt anlamlı sözcükler, eş ses sözcükler olarak 3 farklı başlıkta inceleyeceğiz. İlk başlığımız eş anlamlı sözcükler. Diğer adıyla anlamdaş sözcükler. Yazılışları ve okunuşları farklı. Yazalım şöyle. Anlamları aynı olan sözcüklerdir. Örnekler verelim. Öykü kelimesinin eş anlamı hikaye. Yıl kelimesinin eş anlamı sene. Misafir kelimesinin eş anlamı konuk. Düşünce kelimesinin eş anlamı fikir. Acele kelimesinin eş anlamı çabuk. Evet. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Eş anlamlı sözcükler birbirinin yerine kullanılabilirler. Örnek verelim. O eskiden güçlü bir çocuktu. O eskiden kuvvetli bir çocuktu. Buradaki bizim güçlü ve kuvvetli kelimesi eş anlamlıdır. O yüzden cümlede birbirinin yerine kullanılabilirler. Burada bir uyarımız var, dikkat etmemiz gereken. Atasözleri ve deyimler kalıplaşmış sözlerdir. Bu yüzden eş anlamları olsa dahi birbirinin yerine kullanılamazlar. Örnek verelim. Ak akçe, kara gün içindir. Buradaki altı çizili kara sözcüğümüzün eş anlamı kötüdür. Ama birbirinin yerine kullanılamazlar. Kalıplaşmış oldukları için. Bir sonraki konumuza geçelim çocuklar. Bir sonraki başlığımız zıt, diğer ismiyle karşıt anlamlı sözcükler. Burada anlamca birbirinin karşıtı olan sözcükleri göreceğiz. Örnek verelim. Acı. Acı kelimesinin karşıtı tatlı. Gece kelimesinin karşıtı gündüz. Yaşlı kelimesinin karşıtı genç. Ucuz kelimesinin karşıtı pahalı. Soru kelimesinin karşıtı cevap. Islak kelimesinin karşıtı kuru. Evet çocuklar, bir sonraki sayfamız. Burada bir uyarımız var. Bir sözcüğün olumsuzu karşıtı değildir. Örneklere bakalım. Gelmek sözcüğünün karşıtı gitmek, olumsuzu gelmemek. Ağlamak sözcüğünün karşıtı gülmek, olumsuzu ağlamamak. Tatlı sözcüğünün karşıtı acı, olumsuzu tatsız.
Evet, bir sonraki sayfamız. Üçüncü başlığımız eş sesli, diğer ismiyle sesteş sözcükler. Burada da yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan sözcükleri göreceğiz. Şöyle yazalım. Örneklerimize bakalım. İlk örnek kelimemiz aç. Aç sözcüğünü iki cümlede kullanacağız. Karnım çok aç. Buradaki aç kelimesi tok sözcüğünün karşıtı. Pencereyi biraz aç. Burada ise kapalı sözcüğünün zıttı olan açma eylemi olarak kullanılmış. Diğer bir örneğimiz saç kelimesi. Saçındaki tokaları annesi almıştı. Buradaki saç sözcüğü kafamızın üst kısmında bulunan kıllar anlamında kullanılmış. Bir sonraki örneğimiz çiftçi tohumları tarlaya düzgünce saçtı. Buradaki saç sözcüğü eylemi ise dökmek, serpmek anlamında kullanılmıştır. Evet, örneklerimizi geçelim. Bizim sesteşte iki tane uyarımız var. İlk uyarımızı okuyalım. Düzeltme işaretiyle yazılan sözcüklerde sesteşlik özelliği aranmaz. Örneklerimize bakalım. Kar. Burada yağış şekli olan kardan bahsetmiş. Burada ise düzeltme işaretiyle yazılan kar, kazanç anlamında kullanılmıştır. Buradaki hala, babanın kız kardeşi olan hala. Buradaki hala henüz anlamında. Yar, uçurum. Buradaki yar, sevgili anlamında. Bunlarda düzeltme işareti oldukları için buradaki kelimelerle sesteş değillerdir. İkinci bir uyarımız ise bir sözcüğün gerçek, mecaz, terim ve yan anlamları arasındaki sesteşlik ilişkisi kurulamaz. Örnek verelim. Bu problemi sen mi çözdün? Buradaki problem soru anlamında kullanılmış. Gerçek anlamda. Aramızdaki problemi kimse çözemez. Buradaki aramızdaki mesele sorun anlamında kullanılmış, mecaz anlamda. Yazılışları aynı olsa dahi problem kelimesi sesteş değildir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere.